Selamlar herkese, hoş geldiniz. Öğlen kahvemi aldım, geldim. Bugün canım Nescafe istedi. Şöyle bir tane de Tadella aldım. Bir iki şöyle işim var. Onları halledip yine buluşuruz inşallah. Kahvemi içeyim. Kahvemi içerken balkonda bayağı oturdum. Biraz görümcemle konuştuk. Biraz arkadaşla konuştuk WhatsApp'tan derken. Neyse yorumları falan cevapladım. YouTube'a bakmıştım. Şimdi de kalktım. Kek çırpacağım arkadaşlar. Dün de muhabbeti geçmişti şeyle, Pervin ablayla, epeydir kek yapmadık diye. Şöyle güzel bir kalıp keki yapalım. Yumurtalarımı çıkardım. 3 yumurtam, 1 su bardağı sütüm, 1 su bardağı sıvı yağım. Klasik kek yapacağız. Burada da 1,5 su bardağı kadar şey var. Şekerim var. Beraber çırpalım. Sonra bakalım, belki annemlere gidesim var. Keki alıp oraya doğru gidersem beraber gideriz arkadaşlar. Önce şunu pişirelim değil mi Duru? Gider miyiz anneanneye? Belki gideriz.
Olur.
Azra zaten dün akşam gitmişti anneannesi gile, söylemiştim. Ben de dedim hani yarın Duru'yla şöyle çay saatine doğru giderim diye düşündüm. Hem kek götürürüz hem teyzemleri görürüz. Bunun kapağı vardı. Kapağını çıkartmamışım.
Anne, ben nerede olduğunu biliyorum.
Buradaydı kızım, gördüydüm. Heh, kapağı da bulduk. Bismillah diyelim. Unumu eledim. Şöyle vanilyayla kabartma tozunu da ekleyelim. Ben bir tane kullanıyorum. İki tane kullananlar da var da. Bence gerek yok. Kullandığım oldu birkaç kere. Baktım pek bir fark göremedim benimkinde. Biraz daha un ekleyeceğim ama kakao da koyulaştırıyor ya. O yüzden karışımdan biraz ayırayım. Bakın bayağı sıvı. Kalanına tekrar un ekleyeceğim.
Ama anne biraz un kalmış.
Un çırpacağım kızım. Şimdi şu kakao koyulacak şuna ya. Bu tamam. Şimdi kakaomuz nerede? Buradaymış. Şöyle.
Aça bu kek acayip güzel değil mi anne?
Zaten bekliyorlardı. Ne zaman Duru gelecek? Siz de bu tarifi yapın diyecek. Bekliyorlardı.
Biz hiç kek yapmamıştım. Sadece bir kez yapmıştım.
Bayağıdır yapmadık aynen.
Bayağı bu yine cıvık mı yapmışım? Gerçi o zaman da yumuşak oluyor da. Ay tersime geldi.
Bence iyi oldu anne.
Yo gerçi. Fırını çalıştırdım. Keki de şöyle bir karıştırdım. Ay çok kafiyeli oldu. Bak fırını çalıştırdım. Keki karıştırdım. Neyse. <laughs> Şöyle yere de vurdum. Bakın havasını aldım. Pişmeye yollayacağım. Yani hamurlar cıvık mı oldu? Gerçi genelde aynı kıvamda yapıyorum ama. Hemen bulaşıkları toparladım. Yemeği de yapayım kek pişerken. Rızacığıma şöyle bezelyeli kıymalı bir yemek yapacağım. Bunu seviyor zaten. Kekim pişti. Rıza Bey'in yemeği pişti. Şöyle bir bakalım. Allah güzel bezelye yemeği yaptım ona. Oh mis gibi Durucum.
Anne.
He, yiyecek mi gitmeden?
Yok yemeyeceğim.
Yemeyecek mi? Tamam. Yanına salatayla akşam yemeği hazır Rıza Beylerin. Pilav falan istemedi, aradım da. Keki de kalıptan sorunsuz çıkardım. Valla bu tepsime koydum benim. Kek şeyim kırıldı. Plastikti ya, kek fanusum kırıldı. Alacağım bir tane şöyle kapaklı günlüğe kullanmaya. Cam olan da şimdi kullanmayayım dedim. Çünkü annemlere götüreceğim ya. Böyle tepsiye koydum. Poşet geçirir götürürüm. Böyle bakın. Vallahi güzel kabardı. Sorunsuz çıktı. Şimdi beraber arasına bakacağız. Klasik Elif'in kek kesmesi. Keki keserken düğmeye de basmamışım telefonun. Şeye yani başlat şeyine <laughs> neyse. Ay çok güzel olmuş. Hemen ucunu yedim. Dayanamadım. Bayağıdır yapmadıydım ya. Bakar mısınız yumuşaklığa? İçinde göstereyim. Böyle mozaik keke ben bayılırım, iki renkli. İki dilim Rızacığıma bırakayım. Eşcağızım da yesin madem. Kalanı olduğu gibi annemlere götürüyorum şimdi. Kekimi paketledim. Dayım geldi, beni bekliyor. Dayımla gidiyoruz bakalım. O da oraya gidiyormuş. Beraber gidelim dedi.
Bir komuta karakolunu, mühimmat ve yakıt deposunu vurduğunu ileri sürdü. Ukrayna ise bir Rus komuta noktasını vurduğunu iddia etti.
Geldik, Aytocuğumu da yakaladık. Çarşıya inmiş o da. <laughs> Onu da aldık çarşıdan.
<laughs>
Toplaya toplaya geldik tepe başına. Hadi bakalım. Ayto yarından sıcak olacakmış.
Ay, Ay çocuğunun derdi var. Banyo her yer kırıldı.
Evet, tam da sıcaklara denk geldi ama seninle bir işi yok. Sen bir tek yemek veriyorsun herhalde, değil mi?
Aynen yemek veriyor.
Aynen.
Her yer gitti.
Banyoya bakarız ya. Yazmışlar Ayten Hanım'a kolay gelsin diye.
Teşekkürler.
Oy. 10 gün sürer. 10 gün sonra çekeriz banyoyu.
10 günde zaten.
Değil mi? Burada ne yapılıyor Ayto?
Dış cephe.
Ha, dış cephe mi yaptırıyorlar?
Herkes
Anam hepsi bir araya gelmiş mahalle.
mahalle aldı başını gidiyor.
<laughs> Mahalle tadilatta.
Mahalle aldı başını gidiyor.
Abo. Buraya da dış cephe yapılıyormuş ha.
Azra Hanım. Azra akşamdan geldi buraya. Duramadı evde. Biz şimdi teyzemle çay sofrası kuruyoruz. Allah ne verdiyse. Simitimiz de var sıcak, yine olmazsa olmaz. Yalnız üst kat yıkılıyor makine sesinden. 6'da bitiyormuş işleri de saat 4'e geliyor. Bakalım dedik kapıda mı içsek, burada mı içsek? Sonra evin içi daha iyi geldi bize valla. Kızlar kapıda oynuyorlar. Burada çay içeceğiz. Evet, soframızı buraya kurduk arkadaşlar. Kapıya çıkmadık. Usta sesleri falan yan tarafta da var çünkü. Böyle kahvaltılık tarzı simitlerimiz var sıcak. Bir tek çayları dolduracağız. Bize afiyet olsun bakalım. Çayımızı içtik. Ne sayesinde? <laughs> Anneannemin vantilatörü, bakın Carrefour'dan bunu 600'e almışlar. Ben de alacaktım. Bak Rıza bana dün akşam alalım dedi, unuttuk ya. Teyze. Ha bundan ben de alacağım. Etki ediyor mu sence? Gene iyi yani. Masadaydık. Vallahi gene iyi. Dur bakayım bunu ben aldırayım ona bu akşam ya. Bana klima al diyorlar da klima alamam şimdi dedim. Klima bu sene yok düşünmüyorum da bakalım. Şöyle keyif çayımı da aldım. Biraz da burada oturalım diyeceğim de balkona çok güneş vuruyor. Saati 7.30 yaptık. Telefonu elime <laughs> yeni alabildim. Ustalar az önce gittiler. O kadar çok ses vardı ki binada. Bir şey çekilecek gibi değildi. O kırma işleri biliyorsunuz. Makine sesi sanki buradaymış gibiydi. Çayımızı falan içtik, sofrayı topladık derken su borusu patlamış yukarıda. Bayağı bir onunla uğraştılar aksi gibi. Su borusu patlayınca sular da gitti. Kaldık öyle yani. Neyse sonra bulaşığı falan hallettik teyzemle. Şimdi dedim ki birer Nescafe içelim şurada. Sonra ben artık eve giderim. Öyle yan tarafta da montalama var. Mahalle var ya yıkılıyor. Makine sesi, şey sesi, bir şeyler kesiyorlar. Bu bizimkiler zaten hala banyoyu kırıyorlar. Annemin banyosunu. Annemin giriş batmış durumda. Bilmiyorum 10 gün sürecekmiş vallahi. <laughs> Bir bitse de temizlense falan oralar. Şimdiden stres yaptı kendine. Ama güzel olur tabii bitince. Öyle bakalım. Kızları markete yolladım. Dedim Nescafe alın gelin, burada yoktu. Hem kendilerine ıvır zıvır alacaklar. Azra'ya para verdim. Dedim bir şeyler alın gelin. Biz de dedim şurada kahve içelim. Sonra ben Duru'yu alır eve giderim bakalım. Bakın burada yorgun bir Şevket Bey var.
Tatil bitmiş, dedesini ziyarete gelmiş benim prensesim.
Aynen.
Değil mi?
Babam şimdi işten geldi. Duru'yu dondurmacıya götürecekmiş.
Evet, dondurma yiyeceğiz onunla. Beyaz kremalı değil mi? Nasıl geçti tatilin orada? Güzel miydi? Deniz nasıldı?
İyi.
Bu sefer bensiz gittin ama. <laughs> Bir daha beraber gidelim, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Aşağıdaki dondurmacıya mı gideceksiniz?
Şuraya, şuraya.
Ha iyi tamam.
İyi, hadi görüşürüz.
İyi bakalım. Duru dedenin elini bırakma kızım. Hadi.
Evet, babam Duru'yu aldı gitti. Kızlar üst kata çıktılar annemin evine. Biz de teyzemle şöyle kahvelerimizi yaptık mis gibi. Annem içmeyecekmiş. Niye? Bir tabak karpuz yedi çünkü soğuk soğuk. O yüzden biz kahve içiyoruz bakalım. Evet, size teyzoşumu tanıştırayım. Daha önce görmeyenler vardır. Eski videolarımda var ama senede bir kere geldiği için çok denk gelmemiş olabilirsiniz. Zaten bir tanecik teyzem var. Necla teyzem. İstanbul'dan katılıyor <laughs> aramıza.
<laughs>
Dedim ki hepsinin başı açıktı. Teyze dedim başını kapat da seni bir dedim arkadaşlarımla tanıştırayım. Annem hala içeride. Annemin kaparmaya hiç niyeti yok şu sıcaklarda. Neyse öyle teyze hoş, nasılsın, iyi misin?
İyiyim aşkım ya. Ne yapayım?
Teyzem Güneşli'de oturuyor İstanbul'da bu arada. Öyle beni izliyorsun.
İzliyorum.
Teyzemin arkadaşlarına da buradan selamlar olsun. Hatta bir düğünde mi karşılaşmıştınız bir yerde, değil mi?
Ha, ya Zonguldak'a gelince diyor ne olur bizi de çağır beraber onunla bir kahvaltı yap.
Nerede oturuyorlar ki?
Onun bir tanesi Kozlu'da bir tanesi de Devrek'te bildiğim kadarıyla.
Selam, ismini biliyor musun isimlerini?
Birinin adı Nalan'dı herhalde. Birinin de Zuhal mi neydi?
Selamlar olsun. Valla her yerden çok var. Bugün de yine şeyde bugün demişim, dün markette yine bir ablayla tanıştık.
Hı.
Almanya'dan gelmiş. Bu ara çarşıda hep Almanyalı takipçilerimle karşılaşıyorum. Şimdi hep izindeler ya. Buradan hepsine selamlar olsun.
O da ben şöyle oldu. Düğünde işte Zonguldaklıyım falan işte benim yeğenim falan. Kızı Elif Çep senin. Ben dedim o benim yeğenim. Kız biz dedi onun koyu takipçisi. Ay ben ne kadar masada hepsi evet tesadüf.
Valla tesadüf.
Masada hepsi etrafıma dolan. Zonguldak'a ne zaman gidiyorsun Necla? Ne oldu? Evine çağırmasa bile dışarıda bir kahvaltı yapın.
Ay valla işte
Dedim evine bile alır o kadar sıcakkanlı biri dedim hani.
keşke işte hepsiyle denk gelsek de denk gelemiyor.
İşte biz işte Karabük'e düğüne gideceğiz. Bir tane samimi arkadaş onunla. Belki dönüşte uğrarız diyorlardı Kozlu'ya belki.
İnşallah nasip olur, tanışırız.
İnşallah.
Sahillerde falan işte çok kişiyle tanışıyoruz ama hani böyle denk gelirsek işte yani.
Aynen. İnşallah nasip olur yani. Niye?
Aynen. Biz kahvelerimizi içelim.
İnsan ise.
Şimdi yengemler geldi. Ondan sonra yine görüşürüz. Saat 11'i gösteriyor ancak gelebildim arkadaşlar. Evden bir gittim, 3 döndüm. Bu arada Rıza arkadaşlarıyla dışarı çıktı az önce. Şöyle bir tur atıp gelecekler. Eve geldik. Kızları da getirdim buraya. Azra ile Irmak da geldiler. Malum orası çok kalabalık. Annemin banyo yıkıldı. Orası hiç kullanılmıyor, banyo tuvalet. Alt katta artık hani iş görüyorlar. Alt kat da kalabalık. Kızlar da gündüz geziyorlar. Bir akşam evdeler. Gündüz de işte çarşılarda, AVM'lerde bugün çok güzel vakit geçirmişler. 2 günde burada kalacaklar şimdi. Dedim hani o zaman gelsinler madem, burada kalsınlar. Hani bir tek Duru'ya sıkıntı yaptım biraz. Bir yerlere giderken onlar peşlerinden ağlar, huzursuzluk yapar diyor. O da söz verdi ağlamayacağına. Çünkü onlar bir yere gidince huysuzluk yapıyor. Hani ben de gideceğim diye onlarla her yere gönderemiyorum küçük olduğu için.
Neyse şimdi onlar tost yapıyorlar. Mutfaktalar. Ben de bir çay demledim. Rıza da dedi ki bir iki saat dolanır sahilde geliriz dedi. Herhalde çekirdek yemeye, çay içmeye gittiler bir yerlere arkadaşlarıyla. Tamam dedim. Ben de çayımı içeceğim. Oturduk, sohbet, muhabbet. Dayımla yengem de geldi oraya. Balkonda oturduk. Balkonda çekirdeğe devam ettik biz de yine. Ama gündüz makine sesinden inanın durulacak gibi değildi. Teyzem de diyor ki tüh diyor, benim iznim de diyor tam zamanına hani denk geldi ablamın tadilat zamanına. Ustaların da listeleri çok dolu olduğu için bu zamanda yapabileceklerini söylemişler babama. Öyle yani arkadaşlar, oralar biraz karışıyor. Bu arada günün üzücü haberine geçebiliriz. Vallahi üzücü derken evet üzücü. Yani benim için şu anda üzücü bir durum.
Merhaba arkadaşlar.
Şöyle üzücü bir durum. Beklemediğim anda böyle oldu ya. Biliyorsunuz bir ev meselemiz vardı. Sizin de sorduğunuz. Ben böyle bayramdan sonra da aramayınca ev sahibi kendisi taşınmayacak zannettim. Hani dedim ki kira demek ki hani bir fiyat söyleyecek bize Aralık ayında. Uzlaşırız hani ya da işte ona uyarsa bize uyarsa falan. Kendi taşınmaktan dedim herhalde vazgeçti. Ben oradayken aradı. Balkonda konuştum. Hatta hoparlörü açtım. Bizimkiler de duydu bakalım ne diyor diye. Herkes duydu yani. Ev sahibiyle anlaşamamış. Çünkü benim ev sahibim de kirada şu anda. Burada doğa sitesi var. Bahçeli evler öyle söyleyeyim. Bahçeli kat evler, villa tarzı diyeyim size. Onlarda oturuyor kiracı. Bu ev kendinin ama bahçeli evde oturmak istedikleri için zamanında 7-8 sene önce oraya taşınmışlar, öyle söyleyeyim. Çok da memnun. Aslında buraya hiç taşınmak istemiyor. Ama ev sahibiyle anlaşamamışlar. Kesinlikle dedi uzlaşamadık. Kendisi oğlunu oturtturacağını söylüyor dedi. Biz de dedi eşimle dedi ilanlara bakıyoruz. Oturabileceğimiz gibi bir ev bulamadık Elif Hanım dedi. Sizden çok memnunum. Sizi de dedi mağdur etmek istemezdim ama biz dedi evimize gelmeye karar verdik dedi. Günün haberi arkadaşlar. 2 ay içerisinde ev sahibi evi boşaltmasını söylemiş. Benim kontratım normalde Aralık ayında bitiyor. Sene sonuna kadar burada oturabilirim ama okul açılmadan aslında onun taşınası var. Tabii bizim için de iyi olur okul açılmadan ama oradan beri ilanlara bakıyoruz. Hep beraber ilanlara baktık. Şöyle bakabileceğim doğru bir ev yok. Ya hep eşyalı evler, ya 1+1'ler, ya 1+0'lar ya da hep 2+0'lar var. Tabii ki böyle hani iki kapalı balkonlu, büyük mutfaklı, böyle lokasyonu güzel bir ev bulmam çok zor olacak. Fiyatları zaten hiç demiyorum. 7-8 bin ne? 10 binlerden başlıyor şu anda. Şu anda ilanlara zaten bakın sahibinden ve Hürriyet Emlak'tan Zonguldak merkez diye kiralık ilanlara bir baksanız ne demek istediğimi anlarsınız. Merak edip hani belki bakanlarınız olur. Bakabileceğim bir ev yok.
Sıkıştık yani şu anda. Ev sahibine dedim ki ben dedim hani bulamazsam ne olacak? Benim dedim sene sonuna kadar kontratım var. Hani 1,5 ay 2 ay içerisinde bulamazsam ne olacak dedim. Bir an önce bulmaya çalışın dedi. Ben de evime geleyim Elif Hanım dedi. Gerçekten kendi oturacak bu arada. Yalan falan değil. O samimiyetine biz inandık. Hatta dedi ki ev sahibimizle konuşturabilirim sizi dedi. Benim ev sahibimle de görüşebilirsiniz dedi. Asla dedi beklemek istemiyor. Oğlunu oturtturacakmış dedi. Dedim ki bakın sizin de haklarınız var. Siz de kiracısınız.
Anne, bak tostumuz yaptı.
Afiyet olsun anneciğim. Şurada masada yersen mutlu olurum. Sizin de dedim kiracı haklarınız var. Kontratınız ne zaman bitiyorsa dedim sizi o tarihten önce hani zorlayamaz çıkmaya. Sözleşmeniz varsa. Biliyorum evet dedi. Sanırım sözleşmeleri onların da Kasım'da mı bitiyormuş neymiş? Yalan olmasın, o kadar çok şey konuştuk ki telefonda. İyi bir kadıncağız telefonda belli yani, buraya da geldi bayramdan önce. İyi niyetini ben anladım, inandım yani o samimiyetine. Evet böyle bazı şeylerde sıkıntı yaşadığımız zamanlar oldu telefonda ama yüz yüze hiç gelmemiştik. Gerçekten onların taşınacağına inandım, öyle söyleyeyim size. Hani işin içinde başka şeyler yok. Fiyat yükseltmek için yapılan bir şey yok. Çünkü bana bir fiyat vermiyor artık. Hani dese ki Elif Hanım şu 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 fiyata oturun madem o zaman kalın, ben de başka yerlere ev bakayım falan da demiyor. Çünkü o da istediği gibi bir ev bulamıyormuş. Hani fiyat da vermiyor bana artık. Hani desem ki ortak bir noktada anlaşalım, bana bir şey verin, bir kira fiyatı söyleyin madem. Aslında biz yeni zam yaptık. Olması gereken %25'i yaptık zaten. Hatta %30 yaptık biz. Ama fiyat da vermiyor artık. Yani gerçekten buraya kendisi oturacak. Onu söyleyeyim. Şimdi yazacaksınız ev al, ev al, niye ev almıyorsun? Çünkü her ev meselesi açıldığında YouTube'dan kazanıyorsun, eşin çalışıyor, niye ev almıyorsun? Çok basit geliyor. Ama bizim de beklediğimiz bir şeyler var. Tabii ki ben ömür boyu kirada olmayacağım bu arada, onu söyleyeyim. Bizim de olmasını, gerçekleşmesini beklediğimiz şeyler var. Sırası var onun da. Ben zaten ev açalı şurada 3 sene oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz hani büyüklerle oturuyorduk belli başlı nedenlerden dolayı. Kendi evimi açalı zaten 3 sene oldu. 3 sene içerisinde de 3 kere ev taşıdım biliyorsunuz. Bu taşınmalar hep bir maliyetli. Üstüne arabamı aldım ödedim. O yüzden şu anda ev alma gibi bir şeyim bir anda söz konusu değil. Onda bir anlaşalım. Hani şuraya yazılın, TOKİ'ye yazılın. Yazıldık TOKİ'ye bu arada. 2 kere yazıldık ve TOKİ bize çıkmadı. Yani yok temelden girin. Yok hani şey yapın. Emin evim miydi? Neydi o bir şeyler var ya, ev şeyleri. Yani şu anda öyle bir şey, ev alma şeyim yok. Hani bu ev alma konusuna hiç girmeyelim. Yazanlar çok oluyor ben ne zaman bahsetsem. Ama bu durumu da anlatmam lazım. Günlük video çekiyoruz. Yarın bir gün ev bakıyorum dediğinde sormamanız için hani aa Elifciğim niye ev bakıyorsun hayırdır diyeceksiniz bu sefer.
Yani taşınma yolu gözüktü. O bir kesin. Ne zaman olur? 1,5 ay, 2 ay içerisinde mi olur? Kışı bulur mu bilemiyorum. Yani ev bulduğum anda tabii ki ben de hani bana uyan bir şey bulduğumda artık 7-8 bin, 10 bin artık ne olursa bilemiyorum. Gerçekten bilemiyorum şu anda. Ama ev alma durumu şu anda yok. Onu söyleyeyim size. Bakın arabamı satsam da şu anda yok. Yani bizim araba alacağımız evleri karşılamıyor zaten. Yani <laughs> arabayı sattığına değmez. Üstüne 2 trilyon falan da çekmen lazım. 1,5-2 trilyon. Öyle bir kredi bize zaten çıkmaz herhalde. Bilmiyorum ki çıkar mı? Krediyle falan almak istemiyoruz da. Yani o kadar yüksek bir krediyle öyle söyleyeyim. Ev almak da geçti artık ya yani. Ama diyorum ya bizim de beklediğimiz şeyler var öyle söyleyeyim. Rabbim hayırlısını nasip etsin. Bir süre daha kiradayız. En azından birkaç sene daha kiradayız gibi görünüyor öyle söyleyeyim. Bizim de bir yerde bir nasibimiz vardır. Ev olsun, kira olsun. Bu eve alıştık, siz de alıştınız. Ben de lokasyonu güzel, her yere yakın. AVM'lere, çarşılara, hastanelere, yani gerçekten konum olarak da Rıza'nın iş yeri olarak da bize en uygun yer buralar. Ama şu anda buralara bakıyoruz. Hep ya 1+1 yapılmış yeni dairelerde. Kötü olan evleri söyleyeyim size. Hani böyle mutfağı, banyosu inanın bakılmayacak gibi olan en eski fayanslar falan. 7000 ilanda, 8000. Şimdi şey için söylemiyorum ama çok kötü bir evde de oturamam ki bu saatten sonra. Hani biliyorsunuz çekim yapıyorum, benim işim bu. Hani benim biraz mutfağımın da evimin de biraz düzgün olması da lazım. Bir de oturulmaz artık yani. Kimse istemez, anladınız mı? Evleri görmeyin, harabe gibi, yıkıntı, döküntü. Ama ilanlarda fiyatlar o biçim. Herkese demek ki işte malı öyle gelmez ama bir tadilat yok. 20 senelik binalar, 30 senelik binalar, anladınız mı? Neyse çayımın altını yakayım, çayımı içeyim. Sahibinden, Hürriyet Emlak, hepsine bakayım. Haber salacağız biraz etrafa da, hani bakalım takip edeceğiz. Ben dedim size hani süre veremiyorum şu anda. Normalde sene sonuna kadar kontratım var. Tabii ki bulduğum anda dedim çıkarım, sizi de mağdur etmek istemem. Çünkü kadın gerçekten kendi taşınacak. Ona emin oldum yani. Evime geleceğim dedi. Başka yapacağımız bir şey yok Elif Hanım dedi. Öyle konuştuk. Sizlere de haber vereyim. Bu arada o kadar çok soran vardı ki içinize mi doğdu bilmiyorum. Ben de dedim ki aramadı herhalde, taşınmaktan vazgeçtiler, uzlaştılar dedim. Herhalde Aralık ayında zam zamanı arar diye düşündüm. Çünkü bayağı bir zaman geçti bana söylediği tarihten. Elif'e taşınma yolları göründü. Vallahi artık kitabını yazacağım ya. Gerçekten bu 4. taşınmam olacak.
Benim için hayırlısını dileyin. Ev al diye ısrar etmeyin. Ev işi şu anda yok arkadaşlar. Zamanı var, öyle söyleyeyim sizlere. İnşallah Rabbim herkese kendi evine almayı, kendi evinde oturmayı nasip etsin. İnşallah sizlerin de içinizde bir sürü kiracı takipçim var. Yazışıyoruz. Bana yazıyorsunuz her ev muhabbeti açıldığında. Sizi de bizi de Rabbim isteyen herkesi en kısa zamanda ev sahibi yapsın. Açıkta kalmayız ama biraz zor ev buluruz gibi bakalım. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Çayımı içeyim. İlanlara bakmaya başlayayım bakalım. Görüşmek üzere.